Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrenciler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılımız ülkemize ve tüm öğrencilerimize ve tüm milletimize hayırlı olsun inşallah. Evet, pazartesi günü hayırlısıyla on iki Eylül pazartesi günü okullar öğretmenler için açılıyor. Uyum haftası da e, dört ve beş Eylül'de başlıyor saygıdeğer velilerim. Evet, birinci sınıf için e, öğretmenlerimiz büyük ihtimalle listeleri sınıflarda, gruplarda paylaşacaktır. Ben de e, buradan sizlere bilginiz olması açısından veya eğer yazılmadıysa da e, buradan sizlerle bu bilgileri paylaşmak istiyorum, ihtiyaç listesini. Evet, üç adet yazı tahtası kalemi. Bu e, kırmızı, mavi ve siyah renkte olabilir. Bir adet fotokopi kağıdı A dört. Bu genellikle öğretmenin e, isteğine bağlı. İstediği zaman getirebilirsiniz veya e, sınıf adına bir kişi sorumlu olup o da temin edebilir fotokopi kağıdını. Ben şahsen aldırmıyorum. beş adet kaliteli yuvarlak kurşun kalem. iki B olmasına dikkat ediniz. iki H B olmasına. bir adet üçgen kurşun kalem. iki adet yuvarlak kırmızı kurşun kalem. Bunlar mutlaka çantasında bulunması lazım kalemliğinde. iki adet yumuşak sınav silgisi. Bunlar tabii sağlık için e, güvenli olması lazım. Kanserojen içermeyen, Çin malı değil, kaliteli ürün olması lazım. iki adet kalem tıraş. Bu da çok önemli. Çöpü içine biriktirenlerden olması lazım. Öğrenci her dakika kalemini açıp çöpe gitmeye kalkıyor. Bunu engellemek için de mutlaka hazneli olması lazım. Küçük boy resim defterleri veya bu orta boyda olabilir. Ben sınıfımda orta boy kullandırıyorum. Büyük boy kırk yapraklı güzel yazı defteri. Evet saygıdeğer velilerim, bu e, şimdi yeni sistemde değişti. Yeni sistemde iki çizgili e, yazı, standart yazı defterleri var. E, bunlardan almaya dikkat edin. Kırtasiyeler bu konuda bilgilendirir sizi. kırk yapraklı kareli büyük boy matematik defteri. E, ikinci dönem kullanmak için yine kırk yapraklı bir tane de Türkçe defteri alabilirsiniz. altmış yapraklı olabilir. Ayrıca bir adet kalem kutusu iki gözlü olsun veya kalemlik, ses çıkarmayanlarda dikkat dağıtmayan şekilde olmalı. Ayrıca öğrencinin ödevleri dosyasına koyması için veya yaptığı çalışmalar, etkinlikleri dosyasına koyması için de çıt çıtlı dosya, yani körüklü dosya da olabilir. Bunlardan da öğrencimizin çantasına koyalım. Evet, tüm öğrencilerimize ve tüm milletimize yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun inşallah.